Kübra Hanım merhabalar. REMAX Paraf'ı tercih etme sebeplerinizi öğrenebilir miyiz?
Merhaba Ece Hanım. Bu sektörü hızlı bir şekilde öğrenebileceğimi ve detaylarıyla güzel bir donanım sağlayabileceğimi düşündüğüm için tercih ettim.
Peki evini satmak isteyen biri süreci nasıl daha kontrollü ve başarılı şekilde yönetebilir?
En önemli şey sürecin başında doğru bir yol haritası oluşturmaktır. Doğru bilgi ve pazarlama gücünü kullanarak evini daha kısa sürede ve daha iyi şartlarda satabilir.
Siz bu süreçte ev sahiplerine nasıl destek oluyorsunuz?
Ben ev sahiplerinin mülklerini en iyi şekilde değerlendirmelerine yardımcı oluyorum. Onlara süreci anlatarak pazarlamadan tapu anına kadar yanlarında oluyorum. Birlikte çalıştığımızda tüm aşamayı müşterilerimle birlikte yönetmeye özen gösteriyorum.
Son olarak müşterilerimize ne söylemek istersiniz?
Eğer siz de mülklerinizi en iyi şartlarda ve en kısa sürede satmak isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz.